Şanlıurfa'nın Siverek ilçesinde gece saatlerinde düzenlenen silahlı saldırıda bir kişi yaralandı. Olay gece geç saatlerde Siverek ilçesine bağlı Camikebir mahallesinde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre kimliği henüz belirlenemeyen kişi veya kişiler seyir halindeki bir araçtan bir iş yerine doğru silahla ateş açtı. Açılan ateş sonucu iş yerinde bulunan bir kişi yaralandı. Çevredeki vatandaşların ihbarı üzerine olay yerine sağlık ve polis ekipleri sevk edildi. Yaralı ambulansla Siverek Devlet Hastanesi'ne kaldırılarak tedavi altına alındı. Yaralının sağlık durumunun iyi olduğu öğrenildi. Polis ekipleri olayın gerçekleştiği bölgede geniş güvenlik önlemi alırken saldırganların kimliklerinin belirlenerek yakalanması için çalışma başlatıldı. Olayla ilgili soruşturma sürüyor.
Burayı zorlaştırma.